Efendim merhabalar. Ee, yine e, ilginç bir gündemle karşınızdayız. Sevgili Atilla Hocam yine yok. Ee, yine yalnız yapacağım. Ee, son zamanlarda biliyorsunuz seçimle ilgili, Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili çok e, ciddi olaylar yaşandı. E, oylarda dalgalanmalar oldu. E, bununla ilgili biz de kısa bir analiz yapmak istedik. E, anketimizi yedi on Mart iki bin yirmi üç tarihi itibariyle yaptık. Biraz onunla ilgili bilgi vermek istiyorum her zamanki gibi. E, ankete aslında üç yüz yetmiş sekiz kişi katıldı fakat iki yüz seksen üç anket kullanılabilir nitelikteydi. E, ankete katılanların otuz ikisi e, Batı illeri dışındandı. E, özellikle Batı illeri olarak sayabileceğimiz e, C H P gibi e, partilerin daha ağırlıklı olduğu e, illerin dışında olan kişilerdi bunlar. Ve e, toplam seçmenin yüzde on birini falan iş, e, oluşturmaktaydı. üç katılımcı yurt dışından katıldı. Bunun dışında dokuz katılımcı Ankara, kırk iki katılımcı İstanbul, on üç katılımcı İzmir ve kırk katılımcı da Çanakkale merkezliydi ee, sevgili dostlar. Cinsiyet olarak da yüz doksan beş erkek, seksen altı kadın e, katılımcı oldu. Hemen hemen iki katı, iki katından fazla erkek katıldı. İki tane de belirtmeyen e, kişi vardı. E, katılımcıların yaş ortalaması kırk beşti. Z kuşağı, yani on sekiz yirmi dört yaş kuşağı dediğimiz e, kuşak ise yirmi dokuz e, adetti. E, gördüğünüz gibi sayıları oldukça düşük. E, gençler ankete katılmayı pek e, istemiyorlar gördüğünüz gibi. E, yedi on Mart tarihlerini kapsıyor e, anketimiz. E, yine partililer var. E, toplam elli iki kişi, iki yüz seksen üç kişinin elli iki kişisi, yani yüzde on sekiz nokta üçü siyasi partilere üye. Bunların dağılımı da şöyle: beşi A K P'li, otuz ikisi C H P'li, beşi İYİ Partili, dördü Memleket Partisi'nden, bir Sol Parti, dört Türkiye İşçi Partisi ve bir Zafer Partisi e, üyesi bu ankete katıldı. Şimdi adayların oy oranlarını hemen vereyim. Merakta bırakmayayım sizi sevgili dostlar. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın oyları yüzde otuz yedi nokta altmış altı görülmekte ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun oyu da yüzde kırk sekiz nokta yirmi bir ve Sayın Muharrem İnce'nin oyu da yüzde on üç nokta otuz sekiz olduğu e, görülmekte sevgili dostlar. Ee, başka yöntemlerde olmayan ve sadece bizim yöntemimizde e, bulunan üç nokta altı e, diye söyleyebileceğimiz bir katsayı da hesapladık. Bu katsayı Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Kılıçdaroğlu arasındaki katsayı, e, zira Muha-, Sayın Muharrem İnce'nin e, katsayısı ise on e, olarak gözüküyor ama onun şu anda e, konumuzda çok bağlantısı yok. üç nokta altı birden ne kadar yüksekse iyi demektir bu. Bunun diğer bir anlamı ise yani yapılacak olan bir seçimde hiçbir şey değişmez ve üç aday bu şekilde girerse bu seçimin sonuçlarının böyle olma, böyle çıkma olasılığı çok yüksek sevgili dostlar.
Size biraz E K T yönteminden bahsedeyim çünkü çok ciddi e, sorular var bununla ilgili. E, insanların kafası e, karışık. Biraz bir bilgi aktarmak istiyorum izninizle. Buna ilişkin bir videom daha var ama e, ben yine de yeri gelmişken bir biraz bilgi aktarmak isterim. E, yöntemi ben geliştirdim. E, halen daha da geliştiriyoruz. Bir takım özellikleri var. E, o özelliklerinden de bahsedeceğim. Örneklem ana kütle ilişkisine e, çok fazla e, gerek duymuyor sevgili arkadaşlar. Yani diğer şirketlerin ya da diğer tahmin yöntemlerinin e, yöntemleri için bu olmazsa olmaz bir kural. Bizim için böyle değil. Çünkü sorularımız farklı. Bunun dışında katılımcıların tahmin edilen konu hakkında bilgili olması, hatta uzman olması bizim için çok değerli. Bu nedenle diğer yöntemlerde olan işte dağdaki çobanın da şehirdeki profesörün de oyu değerlidir. Her ikisini de katmak lazım. İşte esnaf da katılsın, öğrenci de katılsın gibi şeyler var. Olmazsa olmazlardan birisi. Bizse daha çok üniversite hocalarının örneğin ya da öğretmenlerin ya da sürekli politikayı takip edebilen, okuyan, düşünen kişilerin tahminine ihtiyacımız var. Onların katılması bizim için daha önemli sevgili dostlar. E, anket yine son on beş gün kala yapılırsa daha doğru sonuçlar veriyor. Çünkü insanların kafasındaki tahminler oturmuş oluyor. Bugüne kadar yaptığımız anketlerde, e, doğru tahminleme yaptığımız anketlerde e, minimum yetmiş altı, maksimum yüz on üç e, katılımcıyla doğru e, tahminlerde yapabildiğimiz ortaya çıktı sevgili dostlar. Ve bunu çok büyük popülasyonlar içinde gerçekleştirebiliyoruz. Yani işte yüz elli beş milyon ya da yüz elli milyonun üzerinde seçmen olan Amerika Birleşik Devletleri içinde de bakarsanız olabiliyor. Ya da yüz on üç seçmenle biz Çanakkale iki bin on dokuz yerel seçimlerini veya yenilenen İstanbul seçimlerini yine yüz on üç seçmenle bindelik farklarla doğru bildik. E, zira katsayılar çok yüksekti sevgili arkadaşlar. Ee, yine diğer anket şirketlerinde bayağı bir sapmalar olabiliyor. İşte hani Wikipedia'ya girip baktığınızda geçmiş seçimlerdeki kimin ne kadar sapma yaşadığını görebilirsiniz sevgili dostlar. E, dolayısıyla oradaki sapmaların temel sebebi e, kararsız oyların olması. E, çünkü onlar işte şu adaya oy verecek misiniz, şu aday hakkında ne düşünüyorsunuz gibi doğrudan sorular soruyor. Oysa biz diyoruz ki şu aday sizce yüzde kaç oy alabilir diyoruz. Bu nedenle de bir kararsızlık söz konusu değil. E, kararsız oyların yüzde on iki gibi çok yüksek oldu. Yani minimum yüzde on iki açıklıyor şirketler. E, çok yüksek olduğu bir dönemde e, bu anket şirketlerinin çok doğru kararlar vermesi de tabii çok beklenmemeli. Zira kararsızlar her şeyi değiştirebiliyor. Kararsızların dağıtım e, şekli de, yani kararlı hale getirilmeleri de yine bunda önemli bir etken sevgili dostlar. Bunun dışında e, Bir katsayımız var diye söylemiştik. Bu katsayı birden ne kadar yüksek çıkarsa e, hesapladığımız ve yayınladığımız tahminin arkasında o kadar çok durma şansımız oluyor. Yani onun gerçekleşme olasılığı e, değişiyor. E, formül başlangıç itibariyle iki adaylı olarak e, düşünülmüştü. E, böyle e, tahminlerde bulunuyorduk. Daha sonra ise e, iki adaydan daha fazla aday ya da daha fazla parti oylarını tahmin etmek de mümkün hale geldi. Bunu da buralarda geliş, bu noktada geliştirmiş olduk. Peki nerelerde kullanabiliriz? Seçimlerde kullanıyoruz zaten biliyorsunuz. Bunun dışında tahmin gerektiren e, ve çok da fazla şansa bağlı olmayan e, şeylerde mümkün böyle bir şey sevgili dostlar. Ee, Mesela bir boks maçını e, bunu rahatlıkla tahmin edebiliriz. Eğer mesela tam uzmanlarını bulsak belki borsayı bile tahmin etmek mümkün olabilir. Tabii bunu denemeden e, çok da fazla iddialı e, konuşmak istemem. Şimdi yöntemle ilgili biraz daha bilgi vereceğim demiştim, hatırlarsınız. Bakın üç tane farklı tarih var. Birisi üç altı, İYİ Parti'nin masadan kalktığı tarih. Diğeri sadece yedi Mart ve bir sonraki ise yedi Mart ve on Mart arasında yapılan üç aynı noktadaki anketimiz. İlk anketimizde seksen beş veri vardı. Bu nedenle formüle koymadık ama aritmetik ortalamasını verebilirim size. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yüzde kırk altı nokta kırk, Sayın Kılıçdaroğlu'nun ise yüzde kırk yedi nokta yirmi yedi oy aldığını, oy almasını bekliyorduk. yedi Mart'ta e, tekrardan İYİ Parti e, masaya döndükten sonra yüz on üç veriyle e, tekrarladık ve Sayın Cumhurbaşkanı oylarının on puan gerilediğini, otuz altı nokta altmış bire düştüğünü, e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun da bir puan, e, bir, bir buçuk puanlık bir artış olduğunu, yüzde kırk sekiz nokta seksen ikiye çıktığını ve Sayın Muharrem İnce'nin de yarışa yüzde on dört nokta altmış sekizde baş-, başladığını görüyoruz. Sonra buna e, hemen hemen bir o kadar daha, hatta ondan biraz daha fazla veri ekledik ve iki yüz seksen üç veriye ulaştık. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı otuz yedi nokta altmış altı, Sayın Kılıçdaroğlu'nun kırk sekiz nokta yirmi bir ve Sayın Muharrem İnce'nin de on üç nokta otuz sekiz olduğunu gördük oylarının. Kısacası yüz on üç oyla da iki yüz seksen üç katılımcıyla da yüz on üç katılımcıyla da benzer sonuçları elde edebildiğimizi göstermek istedim size aslında. E, bu ankette tabii biz bir şirket olmadığımız için ve e, telefonla kimseyi e, aratamadığımız ya da e, yüz yüze anket yapamadığımız için anket linki dağıtarak yapıyoruz. Online yapıyoruz tüm anketi. Sonrasında da bir takım verileri e, ayıklamak durumunda kalıyoruz ve bazılarını elimine ediyoruz doğal olarak yönteme uymayanları. Öylelikle hesaplıyoruz. Tabii bunun için sizin gibi dostlarımızın bu ankete katılması ve çevrelerine uygun gördükleri kişilere dağıtmalarını e, talep ediyoruz. Bu bizim için son derece kıymetli sevgili dostlar ve çok da e, gereksinmemiz var buna.
Şimdi adayları tek tek inceleyelim isterseniz. iki yüz seksen üç ankete katılan iki yüz seksen üç kişinin elli altısı Sayın Cumhurbaşkanı'nın Sayın Kılıçdaroğlu'ndan daha yüksek oy alacağını tahmin etmişler. Nasıl tahmin etmişler? Yani bu elli altı kişi, tabii ki bu bir aritmetik ortalama, formüle koyamadık ama bir eğilim göstermesi anlamında, bir trend göstermesi anlamında, hani çok böyle bilimsel veri gibi kabul etmeyin ama bir şeyi görmek adına, bir yansımayı görmek adına dikkate alınabilir sadece. Mesela bu elli altı kişi için Sayın Cumhurbaşkanı yüzde kırk altı nokta doksan altı oy almasını tahmin ediyorlar. Ee, ama normalde iki yüz seksen üç kişi otuz yedi nokta altmış altı diyor. Dolayısıyla yüzde on nokta üçlük daha fazla e, bir tahminde bulunuyorlar. Sayın Kılıçdaroğlu için ise yüzde otuz iki nokta doksan üç oy alabileceğini tahmin ediyor bu elli altı kişi ki bunlar Sayın Cumhurbaşkanı'nın Sayın Kılıçdaroğlu'ndan daha yüksek oy alacağını tahmin eden insanlar. Ki gerçekte iki yüz seksen üç kişi yüzde kırk sekiz nokta yirmi bir e, oy alacağını tahmin ediyor. Bu da yine beklen, beklenenden, yani genelden yüzde on beş nokta yirmi sekiz daha düşük oy alacağını tahmin ediyorlar Kılıçdaroğlu'nun. Ee, Sayın Muharrem İnce'nin ise on dokuz nokta yetmiş altı oy alabileceğini tahmin ediyor. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı daha fazla oy alacağını iddia eden elli altı kişi. Ee, ve genele baktığımızda ise Sayın Muharrem İnce'nin yüzde on üç nokta otuz sekizlik bir oy alması bekleniyor. Yani beklenenden daha yüzde altı nokta otuz sekiz daha fazla oy alacağını tahmin ediyor. Şimdi bu elli altı kişinin kırk dördü erkek, on ikisi kadın, ikisi A K P'li, birisi C H P'li ve birisi Memleket Partisi'nde üye arkadaşlar. Yani üye bunlar. Dolayısıyla dört kişi, elli altı kişinin dört kişisi partili, parti üyesi. Devam edelim. Bakalım diğer adaylarda da benzer durum var mı? Biraz da ona bakalım isterseniz. Sayın Kılıçdaroğlu'nu ise iki yüz seksen üç kişinin iki yüz yirmi biri Sayın Kılıçdaroğlu'nun Sayın Cumhurbaşkanı'ndan daha yüksek oy alacağını tahmin etmişler. Yine aritmetik ortalama olarak bakacak olursak, yani formüle koymadan bakacak olursak Sayın Erdoğan'ın yüzde otuz beş nokta yirmi sekiz almasını tahmin ediyorlar. Genelde tüm katılımcıları eklediğimizde yüzde otuz yedi nokta altmış altı oy alması bekleniyor. Yani iki nokta otuz sekizlik bir daha az bir tahminde bulunuyorlar Sayın Kılıçdaroğlu'nun taraftarları. Yine Sayın Kılıçdaroğlu için yüzde elli iki nokta yirmi altı oy alır diye düşünüyor bu iki yüz yirmi bir kişi. E, oysa iki yüz seksen üç kişinin katıldığı ankette yüzde kırk sekiz nokta yirmi bir çıktı. Yani yüzde dört daha fazla oy alması gerektiğini düşünüyor Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan daha fazla oy alacağını iddia eden e, kesim bunlar. Sayın İnce'nin de yüzde on iki nokta sıfır altı oy almasını bekliyorlar e, ve genelde de yüzde on üç nokta otuz sekiz çıkmıştı. Dolayısıyla yüzde bir nokta otuz ikilik daha bir e, daha az oy almasını bekliyor bu seçmen kitlesi de. Yine bu iki yüz yirmi bir kişinin yüz kırk altısı erkek, yetmiş üçü kadın.
Bunlarda da yine partililer var. Bunu diyenlerin, yani Sayın Cumhurbaşkanı'ndan Sayın Kılıçdaroğlu daha fazla oy alır, daha yüksek oy alır diyenlerin birisi A K P'li, otuz ikisi C H P'li, dördü İYİ Partili, ikisi Memleket Partili, biri Sol Partili, dördü Türkiye İşçi Partili ve birisi Zafer Partili sevgili dostlar. Bakalım Sayın Muharrem İnce'nin durumu nedir? iki yüz seksen üç kişinin sadece yirmi altı kişisi Sayın Muharrem İnce'nin Sayın Cumhurbaşkanı'ndan daha yüksek oy alacağını tahmin etmişler. Yine formüle koymadan aritmetik ortalamana bakacak olursak bu iddiada bulunan kişiler Sayın Cumhurbaşkanı'nın yüzde yirmi altı nokta otuz yedi oy alabileceğini e, iddia ediyorlar. Ama genelde iki yüz seksen üç kişi yüzde otuz yedi nokta altmış altı idi. Yani yüzde on bir nokta yirmi dokuz daha az e, oy alması gerektiğini düşünüyorlar Sayın İnce'nin taraftarları. Ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun da yüzde kırk nokta yetmiş oy alabileceğini tahmin ediyorlar. Genelde kırk sekiz nokta yirmi birdi bu tahmin e, ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun da e, yapılan tahminden yüzde yedi buçukluk daha az oy alacağını iddia ediyorlar. Öte yandan Sayın İnce'nin yüzde otuz dokuz oy alacağını tahmin ediyor bu arkadaşlar ve genelde ise on üç nokta otuz sekiz olarak tahmin edilmişti. Yani beklenenden yüzde yirmi beş daha fazla oy alacağını tahmin ediyorlar Muharrem İnce taraftarları. Dolayısıyla biraz daha kendisine gönül veren seçmen kitlesi kendisinden beklentisini yüksek tutuyor şu anda. E, yine bu yirmi altı kişinin e, onu erkek e, ve on dördü kadın, iki kişisi de e, şeyi belirtmemiş, cinsiyet belirtmemiş sevgili dostlar. Parti dağılımına bakacak olursak sadece üç tanesi, yirmi altının üçü Memleket Partisi üyesi. Z kuşağına biraz bakalım. Burada Z kuşağı çok büyük katılımcıya sahip değil. Sadece yirmi dokuz katılımcı var. E, bu nedenle yine formüle koymadık ama aritmetik ortalamasına e, şöyle bir bakacak olursak Sayın Erdoğan'ın yüzde otuz dokuz nokta elli bir yani yüzde otuz dokuz buçuk almasını bekliyor. Genel liste yüzde otuz yedi nokta altmış altı alır diye tahmin etmişti. Dolayısıyla Z kuşağı Sayın Erdoğan'ın yüzde bir nokta seksen beş yani yaklaşık yüzde ikilik daha fazla oy alması gerektiğini düşünüyor. Öte yandan e, Sayın Kılıçdaroğlu için Z kuşağı yüzde otuz yedi nokta otuz iki alır diye düşünüyor. Yani bakarsanız aslında e, ilk verilere bakarsanız bunların yer değiştirdiğini görüyorsunuz. Yani Kılıç, Sayın Kılıçdaroğlu'nun yüzde kırk sekiz, iki yüz seksen üç kişi yüzde kırk sekiz alır demişti. Sayın e, Cumhurbaşkanı yüzde otuz yedi alır demişti hatırlarsanız. Şimdi Z kuşağı diyor ki hayır öyle olmaz. Tam tersi olur. Sayın Kılıçdaroğlu yüzde otuz yedi alır, Sayın e, Cumhurbaşkanı yüzde kırk sekiz alır e, diye söylüyor ve yüzde on, e, yaklaşık yüzde on birlik bir daha düşük oy almasını bekliyorlar Sayın Kılıçdaroğlu'nun.
E, Sayın İnce'ye baktığımızda ise e, burada ise yaklaşık yüzde onluk daha fazla oy almasını bekliyorlar. Ee, yine bu yirmi dokuz kişinin on dokuzu erkek, onu kadın ve aralarında sadece bir tanesi e, Türkiye İşçi Partisi üyesi. Yine ilginç bir veri diye düşünmekteyim. Biraz da cinsiyete göre oylara bakalım isterseniz. iki yüz seksen üç seçmenin e, katılım ankete katılan seçmenin yüzde doksan beşi erkek. Ee, yine aritmetik ortalama açısından değerlendirdiğimizde Sayın Erdoğan'ın e, bir, yüzde bir nokta on sekiz daha fazla oy alması gerektiğini düşünüyorlar. Sayın Kılıçdaroğlu'nun ise e, binde dörtlük daha az oy almasını gerektiğini düşünüyor. Yani hemen hemen aynı oran olduğunu düşünebiliriz bunun sevgili dostlar. E, Sayın İnce'nin e, ise yüzde bir nokta yirmi birlik daha az e, oy alması gerektiğini düşünüyorlar e, burada. Kısacası e, adayların e, içerisinde sadece Sayın Erdoğan'ın e, biraz daha alması gerekenden daha yüksek oy alabileceğini tahmin ediyorlar. Yine parti dağılımlarını söyleyebiliriz. Bunların dördü A K P'li, yirmi üçü C H P'li, dördü İYİ Parti, dördü Memleket Partisi, bir, bir Sol Parti, üç TİP ve bir Zafer Partisi olmak üzere e, parti üyelerini de böylece gösterebiliriz. Acaba kadın seçmen nasıl bakıyor olaya? Biraz ona bakalım. Yine seksen altı kadın seçmen var. iki yüz seksen üçün seksen altısı kadındı. Burada da Sayın Cumhurbaşkanı'nın yüzde iki nokta elli birlik daha az oy alması gerektiğini düşünüyor. Bakın bir öncesinde erkekler yaklaşık yüzde iki, bir nokta seksen beş oranında daha fazla oy alması gerekir, gere, gere, oy almasını bekliyoruz derken kadınlar ise hayır yüzde iki buçukluk daha az oy almasını bekliyorum diyor. Yine Sayın Kılıçdaroğlu için de binde altmış üçlük daha fazla oy alması alabileceğini tahmin ediyor kadınlar. Sayın İnce'de ise beklenenden yüzde dört nokta otuz yedi daha fazla oy alabileceğini tahmin ediyorlar. Yine seksen altı tane kadın katılımcının biri A K P'li, onu C H P'li, biri İYİ Partili, biri Türkiye İşçi Partili sevgili dostlar. Biraz yorum katacak olursak, her ne kadar söylesem bile e, genel anlamda baktığımızda, burada verileri vermedim ama e, başkalarının oy tahmini nedir yönünde sorduğumuz sorulara baktığımız e, yanıtlarda, aldığımız yanıtlarla şunu söyleyebiliriz ki önümüzdeki günlerde her üç aday içinde tahmin yapan seçmen kitlesi her üç adayın da oylarının artması yönünde bir beklentiye sahip. Dolayısıyla koşullar değişmezse Sayın Kılıçdaroğlu'nun oylarının yüzde elli bire, Sayın Cumhurbaşkanı yüzde kırk bire, Sayın İnce'nin yüzde yirmiye ulaşma potansiyeli olduğunu söylüyor bu kişiler. Tabii ki yüzü aştığı için bunlardan birilerinin gerçekleşme olasılığı söz konusu olmayacak. Ama acaba kimin oyu daha fazla düşecek ve kimin oyu daha fazla yükselecek? Önümüzdeki günlerde tekrar göreceğiz.
Ee, yine yaptığımız hesaplamalara göre eğer Sayın İnce de aday olursa, şu anda değişik bir şey olmazsa, ekstra e, bir durum söz konusu olmazsa ikinci tura kalıyor e, seçim. E, tabii ki bunu değiştirebilecek bir takım e, şeyler var sevgili arkadaşlar. E, bunlardan bir tanesi örneğin H D P'nin ve Sol İttifak'ın Sayın Kılıçdaroğlu'nu kesin desteklemesi ve kesin aday çıkartmıyor, çıkartmayacak olması. Kaldı ki bu sonuçların henüz daha seçim ilan edilmeden, yani ki bugün ilan edildi biliyorsunuz on dört Mayıs'ta seçim olacağı ve seçim turlarına henüz çıkılmadan yapılan tahmin olduğunu hatırlatmakta yarar var. Adaylar e, sahaya inip e, seçim e, hattı satında e, bir takım vaatlerde bulunmaya başladıktan sonra işin rengi değişebilir doğal olarak. E, bakalım o olduktan sonra ne olacak? Ayrıca başka ankette de bunu da göreceğiz. E, Aslında iki bin yirmi bir Mayıs ayından beri e, Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Kılıçdaroğlu, e, işte Sayın İmamoğlu, Sayın Mansur Yavaş arasındaki e, olası yarışı e, tahmin ediyorduk biz daha öncesinden sevgili dostlar ve Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Kılıçdaroğlu arasındaki yarıştaki katsayı ilk kez üç nokta altı çıkıyor. Genellikle bir civarında çıkıyordu. Bu da e, artık şeyin safların netleşmesi nedeniyle seçmenin de kafasının yavaş yavaş berraklaşmaya başladığını ifade ediyoruz sevgili arkadaşlar ve sonuçların ilan ettiğimiz şekilde olma olasılıkları da daha gerçekçi hale geliyor. Ee, onun dışında erkek seçmenler Sayın e, Cumhurbaşkanı'nın, e, kadın seçmenler de Sayın İnce'nin beklenenden daha fazla oy alabileceğini tahmin ediyorlar. E, Z kuşağının e, favorisi açık arayla Sayın e, İnce e, olarak görülmekte. E, bu konuda en şanssız adayın Sayın Kılıçdaroğlu olduğunu görüyoruz. E, bunun temel sebebi de sanırım Sayın Kılıçdaroğlu'nun Z kuşağına yönelik söylemlerde ve vaatlerde bulunmaması ya da yeterince bulunmaması diyelim. Herhalde önümüzdeki dönemde ekibiyle birlikte buna yönelik bir hazırlık da yapıyor olsa gerek diye tahmin ediyorum sevgili dostlar. Tabii ki söylenecek çok şey var ama çok da fazla e, abartmak istemiyorum. Ben bir siyaset bilimci değilim. Sadece var, var olan verileri yorumlamaya çalıştım. Ee, yine izlediğiniz bu kanala sağ taraftaki abone ol tuşuna tıklarsanız ücretsiz abone olabilirsiniz ve bütün videolarımızdan, yaptığımız tüm yayınlardan öncelikle haberdar olma şansınız olur. E, haberi atlamama şansınız olur. Yine hemen aşağıda anket linkini paylaşıyorum sevgili dostlar. E, bu linke de lütfen tıklarsanız e, ve anketimize katılmaya devam ederseniz ve mümkünse yayarsanız çok seviniriz. Özellikle Doğu illeri, Karadeniz illeri ve deprem bölgesine yönelik dost, e, ankete, e, ankete gereksinmemiz var. Oradaki dostlarınızla özellikle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Herkese iyi günler diliyorum. E, mutlu bir gelecek diliyorum. Saygılar sunarım.